Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size boğaz ağrısı, grip ve öksürük için bir çok güzel kür yapacağım. Çay diyelim biz buna isterseniz. Hemen malzemelerimize geçelim. Bir fincan sıcak su ihtiyacımız var. iki yemek kaşığı bal, iki yemek kaşığı limon suyu, iki yemek kaşığı sirke. Sirkemizi biliyorsunuz kendimiz doğal olarak yaptık. Bir çay kaşığı kadar da tarçın kullanacağım arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Çok basit yine bir malzemelerimiz var, görüyorsunuz. Sabahları uyandığınızda ya da gün içerisinde boğazınızda hafif bir yanma ya da gıcıklanma hissediyorsanız hemen bu karışımı hazırlayın ve yudum yudum için arkadaşlar. Sonrasında boğazınızın rahatladığını hissedeceksiniz. Hemen sıcak suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı balımızı ilave ediyorum. Özür dilerim, iki yemek kaşığı balımız. İçerisine iki yemek kaşığı limon suyu ve yine iki yemek kaşığı ev yapımı doğal sirkemizi katıyorum. Bu biraz küçük geldi bana. Sonra ilave ederim içerken. Bir çay kaşığı, hemen şu kadar küçük bir çay kaşığı ucuyla da tarçınımızı da ilave ettik. Malzemeleri karıştırdık. Gördüğünüz gibi. Evet, bu çayı içtikten sonra şikayetleriniz geçecek arkadaşlar. yüzde yüz işe yarayan bir yöntemdir. Denenmiştir. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Yudum yudum içmenizi öneririm. Gördüğünüz gibi çok güzel, harika bir çayımız oldu. Hemen dediğim gibi boğazınızda gıcıklanma varsa, hasta olacağınızı hissediyorsanız hemen bu mucize kürden yapın ve boğazınızdaki gıcıklanmanın, öksürüğün, gripin geçtiğini göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit malzemelerle sizlere videolar hazırlıyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş ve sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.